Efendim merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir Söz Medeniyeti programında yeniden sizlerle beraberiz. Şükür kavuşturana kıymetli Hayati İnanç Hocam da burada. Ne büyük sürpriz değil mi hepimiz için? <laughs> Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah.
Allah iyilik sağlık versin.
Şükürler olsun Allah'a.
Hocam sürekli yollardasınız, gezmelerdesiniz.
Evet.
Hani bir programda şey demiştiniz, seyahat eden şifa bulur. Hadis-i şerif miydi bu, sıhhat mıydı efendim?
Sıhhat bul. Sıhhat.
Evet.
Seyahat et, sıhhat bul.
Evet, saat. Şimdi biz seyahat etmeyi de birazcık karıştırıyor olabilir miyiz? Seyahat eden bizim gibi etme kastedilmiyor herhalde burada. Biz çünkü bir tüpe biniyoruz, bir yere iniyoruz, sahneye çıkıyoruz, geri geliyoruz. Seyahat algımızda bir sıkıntı var zannediyorum. Yani sıhhat bulunacak <laughs> seyahat zannediyorum bizim yaptığımız şeye demiyorlar. Katılır mısınız mı?
Ayağın yere değecek. <laughs>
Değil mi yani?
Senin her zaman söylediğin gibi <clears throat> Allah uçmamızı murad etse kanat takar.
Evet yani.
<laughs>
Şimdi eskiler seyahatten, hani sıhhat bulunacak olan seyahatten anladığım kadarıyla bir yere giderlermiş eskiler. Oranın büyüklerini, manevi büyüklerini ziyaret ederler. İşte mescidinde bir iki rekat namaz kılarlar. Oranın değerleriyle, tarihi, kültürel değerleriyle hemhal olurlar.
Yer altında, yer üstünde kim varsa.
Hem yeraltı hem yerüstü zenginlikleriyle. Biz şimdi bir şehre bir otobandan gidiyoruz 160-170 ile. Gittiğimiz yerin AVM'lerini hızlı hızlı geziyoruz. Ondan sonra diyoruz ki seyahat ettik, sıhhat bulamadık. Demek ki ettiğimiz şey seyahat değil yani.
<laughs> Değil tabii o. Çok değişmiş, çok bozulmuş bir hali. AVM'nin içindeyseniz hangi şehirde olduğunuzu size ansızın sorsalar cevap bile veremeyebilirsiniz.
Kesinlikle veremezsin.
Hepsi birbirine benziyor çünkü.
Aynen öyle.
Yani oranın insanlarıyla temas etmek, toprağına temas etmek, oranın havasını teneffüs etmek ayrı bir şey. Yere yakın olmayı gerektiriyor. Biz yerden yüksekte yaşamaya alıştık. Dubai dedim geçen de 154. kata çıktık falan. <laughs> Evet, orada bir bina var.
Dubai'de.
Yani kıyamet alameti. Belli ki hava atmak için yapılmış yani. <laughs> 180 küsur kat bir bina. Bunun ne mantığı olabilir yani? Orası bir zenginlik gösterisi, bir efendim vitrin olsun istenmiş belli ki.
Hı.
Ben yumuşak söylüyorum, siz bakmayın. Birçok kötü niyetlerinde belki iştigal alanı olarak planlanmış.
Hı hı, hı hı.
İnsanlıktan uzak, insanı dikkate almayan, insanı alışveriş yapan homo economicus, kredi kartı çektiren bir varlık olarak gören bir anlayış. Bir geçmişi yok, bir kültürü yok, bir kokusu yok. Plastik bir çiçek gibi yani sanki.
Evet, evet.
Yani koku yok, <laughs> hayatiyet yok. Çiçek mi çiçek.
Tam bir sahtelik hakim. İşte insan öyle olmamalı. Yani tersinden oradan bir ders almalı. Hakikatli olmalı. İnsan gibi zaaflarıyla, kusurlarıyla, gözyaşıyla, gülmesiyle, temasıyla, selamıyla insan medeni olmak için yaratıldı.
Evet.
Medeniyet ise insanların birbiriyle usulü dairesinde güzel ilişki kurmasının adı. Klasik şehirlerimizde buna dair pek çok örnekler görürüz. Başkentlik yapmış şehirlerimize özellikle baksak, son 6 asırda mesela, son 10 asırda Semerkant, Buhara, Tebriz, Bursa, Edirne, Konya, Maraş, İstanbul.
Bağdat.
Yani buralarda bir şey fark eder. Ankara. Nedir o? Saydığım şehirlerin tamamında kabristan şehrin merkezindedir. Onu görmeden gün geçirmezsiniz. Bir sükunet, bir letafet vardır. Eve giderken gelirken, günün muhakkak belli bir vaktinde, hatta bazen evinizden dışarıyı seyrederken bile bir kabristan görürsünüz. Son durağı görmek insana iyi gelir. İnsanlarla selamlaşırsınız, tanışıklıklarınız olur, dostluklarınız olur. Gezmeye garip ülke, ölmeye vatan yahşi der ya Azeri türküsünde.
Ne kadar güzelmiş.
Ölmek için çok uygundur, çok güzeldir. Garip ülkelerde, yabancı diyarlarda gezeyim ama vatanımda öleyim der yani.
Mümkünse burada ya.
<laughs> Mümkünse vatanımda öleyim. Bize yani ölümü ve hayatı yaşatan yerdir şehir. Kütüphanesi olur, kitabı olur. Yani bir şehri şehir yapan nedir ki yani? İslam şehirleri caminin etrafında oluşur. Önce bir cami yapılır. Onun müştemilatı vardır, külliyedir. Her türlü insani ihtiyaçlara cevap verecek müesseseler vardır.
Sonra akarlarını oluşturuyorlar.
Akarları olur tabii. Şehir böyle teessüs eder. Bir sıcaklık, bir samimiyet vardır, bir aidiyet hissi vardır. Geçen de yardımcım Abdullah kardeşimle Lüleburgaz'da bir Sinan eseri caminin avlusundaydık. Daha avluya girer girmez farkı fark ediyorsunuz. Çok safalı bir yer. Son derece insani hudut gözetilerek yapılmış. Orada sadece durmanız size bir ferahlık, bir dinginlik, bir huzur bahşediyor. O şadırvandaki ergonomiyi hiç anlatmak bile istemem. Görmeden anlaşılacak gibi değil çünkü. Hiç yorulmadan, hatta dinlenmiş olarak kalkıyorsunuz abdest aldığınız yerden.
Son zamanlarda yaptığımız abdest alma mahallerinde bile o yapaylık, o sunilik, o böyle gönülsüz <laughs> inşa tarzı kendini gösteriyor.
Onu ben hissedebiliyorum. Yani bir abdesthaneyi yapan adamın, çizen adamın, tasarlayan adamın ehli namaz olup olmadığı çizdiği şeyden belli yani.
Bellidir.
Diyorum ki bunu yapan adam namaz kılan, abdest alan bir adam değil. <laughs> Çünkü benim ihtiyaçlarıma vakıf değil yani.
Bilmiyor, <laughs> vakıf değil adam.
Evet.
Eziyet yani. Bina her şeyiyle insanı rahat ettiren bir tarzda yapılır. Yani köy evi de dahildir buna. Salatin Camii de, saray da dahildir buna. İnsanidir yani ölçüler. Şimdi başka belirleyiciler var. Daha çok daire. Mümkün olan en az yere en çok konut inşası ve karlılık falan.
İnsanı sığdırma.
Yani böylece alçak tavanlar. Bu bir defa baskı unsuru yani. Girdiğiniz evde elinizi uzatınca tavana değiyorsanız bu sizi bir kıstırma halidir yani. Eski binalara bakıyorsunuz gayet yüksek, gayet ferah. Yani insan düşünülmüş. İnsanın rahatı, akustik. Her binada dikkatimi çekiyor. Bu yeni yetme binalarda içeride rahatsız edici bir uğultu halinde yayılıyor ses. Neden? Çünkü sözün, sesin bir kıymeti yok. Yani sen oraya tıkılmışsın yani o kadar. Halbuki hiçbir klasik binada böyle rahatsız edici bir hal olmaz.
Evet.
Bir akustik deha orada kendini gösterir. İnsani ölçüler kendini gösterir. Velhasıl Erzurum evlerini görmüştüm. Bambaşka bir inşaat tarzı, iç içen birbirine içinden geçilen evler. Alçak tavanlı, küçük, hasır yerde oturup yemek yiyorsunuz falan. Ama o bina size şunu telkin eder, girer girmez hissedersiniz. İnsan burada insan gibi yaşar. Günah işlemek istemez mesela pek.
Hı hı.
Yani bina insana bir şey veriyor, bir ruh üflüyor adeta. Ankara'nın Altın Dağı'nda bunu görüyorsunuz.
Hı hı.
O bölgeye son 10-15 yılda işte eski başkanın yaptığı şeyler var, orada bir plan var. Girdiğinizde daha bir kibar, daha bir çelebi, daha bir insan oluyorsunuz elinizde olmadan. Mekan sizi terbiye ediyor. Mekanda, zamanda, çevrede, diğer insanlarda insanı bir yere doğru götürür. Hayrın ayak sesi bunlar, kendini hissettirir. En önemli faktörlerden biri işte o klasik şehirlerimizin kütüphaneler. Yolunuz hep kitaba çıkar. Kitaba bir hürmet. Onun rafta duruşunda bile size bir ders. Bir de gündelik hayat içinde muhakkak okumanız söz konusudur. Bir şey okursunuz yani. Zevkle, Okumadıkça aç hissedersiniz kendinizi. Bu okuma zevkini kaybetmemiz önemli, çok önemli bir kayıp oldu maalesef ve her yerde kendini gösteriyor. Çok ciddi makamlara tayin edeceğimiz kamu görevlilerini bir mülakattan geçiririz. Adettir, usuldür, kanun öyledir. Ama bu mülakat dediğimiz şey genellikle son zamanlarda söğüş, tatsız, gündelik, popüler kültür üzerinden yapılıyor. Yani kendi diline hakim olması, kendi klasiklerini tanıyor, biliyor olması, çok güzel bir Türkçe'ye vakıf olması gibi şartlar aranmadan en önemli görevlere adamlar tayin eder olduk. Yani orada kendini gösteriyor. Hadi biraz daha net söyleyeyim, incitici olma bahasına. Kaymakam tayin edeceğimiz sevgili evladımızı, bak gayet büyük imtihanlardan geçmiş kaymakam, mülki amir olacak. İngilizceden sorgularız ama Türkçeden sorgulamayız, merak da etmeyiz. İngiltere'ye gönderip hatta 1-2 yıl İngilizcesini pekiştirmesini ondan şiddetle isteriz de, iyi de Baki'yi tanımıyor. Efendim, Naima tarihinden haberi yok. Yani 100 yıl öncenin Türkçesinden haberi yok ise, hatta Cumhuriyet dönemi yazarlarından sayayım birkaç isim. Refik Halit Karay'ı, Refi Cevat Ulunay'ı, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı, Ercüment Ekrem Talu'yu, Yahya Kemal Beyatlı'yı, Hüseyin Siret Özsever'i rahat okuyamayan birini sizce böyle bir göreve atamak ne kadar doğru diye sorasım geliyor.
Kaymakam kalmaz memlekette.
Kalmaz. Yani kaymakam dostlarımızın samimi itirafları da bu merkezde.
Evet.
Kalmaz diyor hocam diyor. Sordum bazılarına. Çok mülkiye ile aram iyidir benim. Onların derslerine, sohbetlerine katılırım zaman zaman. Sonra da oradan gidiyorlar. Nereye tayin olurlarsa biz oralara çağırıyorlar. Ülkeyi gezip duruyorum bu yüzden. Elhamdülillah çok da güzel bir vaziyet. Yaş ortalamaları bunların 30 civarı. Hepsi ortak şekilde dediğiniz gibi diyorlar. Eğer böyle bir kriter söz konusu olsa görevde kaymakam kalmaz diyorlar. Mesela bu çok acı bir vaziyet. Kendini tanımamak, kendi lisanını bilmemek, o zevke sahip olmamak bana sorarsanız vahim bir durumdur yani. Vahim. Yani insanın lisanı Fatih merhumun lisanıyla yakın olmadığı takdirde Fatih'in hissiyatına sahip olma imkanı yoktur.
Ya çok güzel.
İstanbul'u fethetti diye bayram ediyorsun ama onun bir Türkçesi var. O yazan çizen bir adam. Fatih çok yazan çizen bir adam yani.
Avni mahlasıyla şiirler yazan kendisinin değil mi?
Şiirleri var, harika şiirleri var. O dönemin en iyi şairlerinden biridir. Çün ecel sulh ettirir, ahir nizaı kaldırır. Pes nedir bu dünya için kuru kavgadan murat diyen adamdır. Yar için ağyar ile merdane cenk etsem gerek. İt gibi murdar rakip ölmezse yar elden gider diyen adamdır.
Geçtik onları, eski Bizans sarayı kendisine gösterildiğinde Farsça terennüm eden bir adamdır. Yani perdedari mi kunet der kasrı Kayser ankebut, buğum nevbet mizanet bertareme afrasyab diyen adamdır. Kaderin cilvesine bak ki dünyayı titreten Bizans sarayı yerle bir olmuş. Baykuş boru çalıyor, protokol müdürü örümcek olmuş diyor Farsça.
Hı hı.
21 yaşındayken. Aynı çocuk 31 yaşındayken 6 ay özel olarak çalışıp Boşnakça öğrenerek Saraybosna'ya gidip 50 bin Boşnağa kendi dilinde hitap edip onların gönüllerini fethedip 50 bininin 30 bini o akşam Müslüman olmuş kişidir yani.
Allah Allah.
Yani şimdi bu adam 49 yaşında öldü.
Allah Allah.
Benim böyle amiyane tabir kullanmam mazur görürsün. Meseleyi yaklaştırmak için söylüyorum. Mehmet abi yani Fatih abi. Fatih Mehmet abimden bahsediyorum. 6-7 dil bilen adamdan, o dönemin en iyi mühendislerinden, en iyi şairlerinden biri olmakla kalmayıp İstanbul'da fetheden adamdan, onun lisanına bu kadar uzaksanız, hissiyatına ne kadar yakın olabilirsiniz? Bayram kutluyorsunuz. Kutlama ya. O kutlamadı hiç. Yani son asra gelene kadar biz İstanbul'un fethini bayram diye kutlamadık. Bu aslına bakarsanız hafifliktir ya. Ne bayram ne kutlaması ya.
Ya ne olacaktı ya? Tabii ki olacaktı yani.
Yaptığın iş Allah rızası için ise kime ilan ediyorsun? Ya bu neyin bayramı? İşte bu öz kaybedilince işin şekline kalıyor mesele. İsmail Kılıçarslan'ın beyanı tekrar edesim geldi. Gene hep tekrar ettiriyor kendini. Enteresan. Allah selamet versin.
Amin.
Neşeyi kaybedince eğlenceye verdik diyor. Çok doğru bir tespit yani. Özü kaybedince dışını süslüyorsun bu defa. Paldır küldür, ne bileyim sözüm ona bayram. Elma festivali yapar gibi yani.
Mitleştiriyoruz aslında.
Evet.
Yani mitleştiriyoruz. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de yapıyoruz. Ashab-ı Güzin için de yapıyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han için de yapıyoruz. Yani tamam o fethetti, çok güzel, kutlayalım. E sen, ben, Viyana, Berlin, Paris.
Biz yokuz. Evet. Dışarıdan seyreden biri gibi oluyoruz yani böyle.
Evet evet. Ha, çok güzel yapmışlar. Biz sizlere layık olamadık. Hadi bir şiir oku. Hadi bir İstiklal Marşı, dağılalım. Yani sanki onun mesul olduğu şeyden biz mesul değilmişçesine.
Yani şimdi şu saydıklarımızı ifade etmeye çalıştığımız hissiyatı elbette alan çok izleyici var. Yani bizden iyi anlayanlar var. Ben buna eminim ve hitabım onlara.
Hı hı.
Kitaplara bu şekilde yaklaşalım. Yani 100 yıl önce yazılmış bir kitap okuyorsak, 200 yıl önce yazılmış bir kitap okuyorsak, web sayfama vasiyetimdir diye koyduğum kitaplara dönüp bakıyorsak, bakacaksak, diyelim ki kendimi öğreniyorum, kendimle tanışıyorum ben.
Yani o lisandan uzak kalarak bir şey olmamız mümkün değil. İnsanın ya ana dili vardır ya da başka hiçbir şey yoktur. Bir lisan bir insan. Doğru sözdür ama doğru anlayalım. Ana dildir o bir lisan. Kişiyi insan yapan bir lisan bir insan. Ana lisandır yani.
He.
Öğrendiğin ikinci lisan değil, o seni tayin etmez. O senin için alettir.
Seni insan edecek olan ana dilin.
Olan ana dilindir. Rüyasını gördüğün, öfkelendiğin zaman sövdüğün lisan neyse, <laughs> hayalinde konuştuğun, kullandığın, sevgiline mektup yazsan kullanmak isteyeceğin lisan neyse senin ana dilin odur. Onu çok iyi bilmek, hayata güzel tutunmayı, lisan varlığın evidir. Onu çok iyi bilmek, anlamlı yaşamayı, lezzetli yaşamayı mümkün kılar. Sırf bu hissiyat ile romanın konusunun ne olduğuna bakmaksızın okuduğum ustalar var. Demin işte sayı verdim birkaç ismi, en etkilendiklerimi. Refi Cevat Ulunay okumak, yaşamaya, yani lisanı yaşamaya başlamaktır azizim. Tavsiye ederim. 1960 küsurda vefat etti. Özel bir romancımız. Ne yazdıysa okudu değer yani. Ne yazdıysa. Ercüment Ekrem'den dedim ya, <laughs> bir roman Gün Batarken.
Evet.
Babasının şiirleri. Çok da tutmadığım bir adamdır ama Recaizade Mahmud Ekrem. Onu kullandığı Türkçe'ye de ceket iliklersin yani, insan ayağa kalkar ya. Allah Allah. Yani müncer olur mu ya Rab bir subhin bisata, vahdetgehimde böyle mahzun geçen leyalim diyen adama ben saygı duyarım arkadaş. Yani lisan bu seviyede tasarruf ediliyorsa varsın. İddian büyük. Yahya Kemal gibi bir şairin varsa gerçekten büyük milletsin. Bunu iddia edebilirsin.
Evet.
Ama onu biraz biraz tadına vararak. Yani Boğaz'da gezerken Çubuklu gazelini bir duy yani.
Hı
Çubuklu'yu gördü senin gibi o da. Bebek gazeli. Bebeği gördü.
hı. Hı hı.
Başka bir gözle baktı ki neler neler söyledi yani.
O az önce dediniz ya, Fatih Sultan Mehmet'in konuştuğu lisana, dile hakim olmayan onun hissiyatına da ortak olmaz.
Olamaz.
O zaman bu günümüzde mesela bugün çok ciddi böyle bir İngilizceye meyil var. Gençler İngilizce öğreniyor.
İngiliz gibi yaşıyor işte. Ve öyle düşünüyor.
Bu oradan da yani kötüden de hisse alıyoruz, öyle mi?
Elbette öyledir.
Ha.
Yani o lisanla bu kavram anlatılmaz, anlatılamaz. O yüzden bazı esprilerimiz bile yabancı geliyor, gülmüyor çocuk. Soğuk nevale Amerikan esprilerine gülmeye alışmış. Bak bu durum tam şuna benziyor bu durum. Ben Denizliliyim ya. Aydın bize yakın.
Hı hı.
Aydın nasıl tarif edilir? Vettini ve zeytun değil mi? Vettini ve zeytuni. Sure-i Celile, incir ve zeytin.
Evet.
Aydın ikisinin memleketidir. Dağlarından bal akar, incir, ovalarından yağ, zeytin veya tersi.
Hı hı.
Dağlarından yağ, ovalarından bal.
Aydın inciri. Ağzınıza layık. Çok lezzetlidir gerçekten. Bardacık inciri. Mesela çok lezzetlidir. Torunuma ikram ediyorum. Aramızda bir hoşluk olsun diye. Mikrop ağzına alıyor. Bir iki gezdirdikten sonra iğrenç deyip çıkarıyor. Yemiyor, sevmiyor onu. Sevmemiş, kötüymüş lezzeti. Kıracağım çocuğun bacaklarını. İncir lezzetini almamak demek, başka lezzetlerle bozulmuş olmak demek. Bilmem ne şekeri işte hani falan var ya, çikolatalarla, çipsle ağzının tadı bozulmuş.
Çikolata, cips.
Onun gibi o lisanla gelen hayat tarzı, espri anlayışı, dünyaya bakış açısı size gerçek lezzetlerden zevk almama, onları tanımama gibi bir zehir akıtıyor.
Standardın bozulmuş.
Standardın bozuluyor. Yani güzel söyledim bak, standardın bozuluyor, ayarın bozuluyor. Fabrika ayarı <laughs> yani bu lisanla mümkün.
Damak tadın.
Ya ilk adım o. Bunu bilen sadece ben değilim. Bozmak isteyen de bunu çok iyi bildiği için lisanla saldırıyor. Kelimenle oynuyor, kelime gitti, her şey gitti azizim.
Bu toplanabilir bir şey mi hocam?
Her şey. Çok zor olmakla beraber mümkün.
Nereden başlanmalı?
Okumaya başlamaktan <laughs> başlamalı. Yani şu ilgi alanlarına, saydığım isimlere, vasiyet ettiğim kitaplara, sözünü ettiğim yazarlara, kelimelere. Yani sevgili izleyenlerimiz, AVM'ye ayırdığın süreyi hesap et, otur. Haftada veya ayda kaç saat? 1/4'ünü rica ediyorum senden, senin için.
Hı hı.
AVM'de haftada ortalaması şu, 2 defa gidiyor insanlar, 5'erden 10 saat. Haftada 2,5 saati kendi edebiyatını, kendi kültürünü, şiirini öğrenmeye, kurcalamaya ayırsa insan, hafif bir dikkatle, çok kısa süre sonra nelere kavuştuğunun farkına varacak. Kolayca bir yolda önermem mümkün. Efendim, Berceste beyitler yazmış Emrah Gökçe, talebem, sevgili dostum.
Evet. Hı hı.
Talebem demekten gurur duyuyorum yani. Yoksa <laughs> pek talebem de değil ama üniversitede talebeyken biz epey halleşmiştik. Şimdi işi epey ilerletti, doktorasını tamamladı filan. Binlerce beyti derleyip toplayıp her gün neşrediyor. O çok kullanılan kanallarda işte.
Sosyal medyalarda var efendim.
Instagram, Twitter, Facebook.
Twitter'dan, Instagram'dan her yerden takip edebilirsiniz. Adres de burada, bakınız.
Her gün bir beyti. Ya bu kadarına vaktim yok demesin kimse, beni kızdırmasınlar. Bak şimdi çok kızacağım. Bir beyt. 10 dakika ayır ya, öğren arkadaş, bir şey lazım gelmez, bir şey kaybetmezsin. Ben lügat ararken yorulurdum. Şimdi lügat elimin altında, en doyurucusu hem de. Dikkatini bir topla şöyle, kaşlarını bir çat. Sağa sola bir her şeye bir dur de.
Hı hı.
O beyti anlamak için 10 dakikanı ayır. Emin ol zahmetini koruyacaktır. Diyeceksin ki ya ben niye geciktirmişim bu? Ben lisanımı öğreniyorum ya, Türkçe yani, ne var bunda? Ruzigarın böyle eyyamından örfi olma şad. Keştiği mihnet zeden bahri serab üstündedir. İlk anda anlamadım diye hemen küsmesen de canım. Bir iki kelime var, bakıvere yani. <laughs>
O zaman hocam şunu diyebilir miyiz?
Kitap okumak. Evet.
Çok modern bir tabirle. <laughs> Dayak yiyeceğim şimdi, izleyin. Yani bir dil detoksu öneriyorsunuz bize.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Yani öyle diyorlar ya diyetisyenler.
Evet.
Su iç, önce bir arın, sonra senin damak lezzetini, senin standardını yeniden belirleyelim.
Arın.
Ama önce hani ne diyor? Def-i mazarat celbi maslahata müreccahtır mı deniyordu?
Def-i mazarrat celbi menfaatten evladır.
Celbi menfaatten evladır. Önce kötüyü kovmak yani.
İyi, evet. Evet, hastalığı gidereceksin ya, mikrobu kovacaksın ya. Allah Allah.
Tam detoks işte, detoks. <laughs> Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Eksik olma.
Allah sizden razı olsun.
Bak kızdırdın beni ama yani.
Tamam, program bitirin, o yüzden rahat rahat şey yapın diyor hocam.
Tamam peki. <laughs>
<laughs> Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.